Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Simisso.com YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ramo. Bugün bütün kızlarımızın mutlaka çeyizinde olması gereken bir gelin şalı modelimizi sizlere göstereceğiz. Şalımızı örebilmek için 3 adet Alize Superlana Maxi, 1 adet Alize Angora Gold simli kullanacağız. Şalımızı örebilmek için de 6 numara şiş kullanacağız. Haydi şimdi hep beraber şalımızı yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi biz şalımızın modelini size göstermek için şişimize 21 tane ilmek atacağız. Ama siz şalımızı örmek isterseniz şişimize 66 tane ilmek atacaksınız. Biz şimdi sizlere göstermek amaçlı şişimize 21 tane ilmek atıyoruz. Evet, şişimize 21 tane ilmek atıyoruz ve direkt örneğimizi koymaya başlıyoruz. İlk ilmeğimizi de boş almıyoruz. Direkt şişimizin tepesine dolayarak örüyoruz arkadaşlar. Yani düz örgü yapmıyoruz. Şişimizin tepesine bütün ilmeklerimizi dolayarak alacağız. Birinci ilmeğimizi dolayarak aldık. İkinci ilmeğimize geçmeden bir tane ilmek doluyoruz. İkinci ilmeğimizin içerisine girip tekrar dolayarak çıkıyoruz. Araya tekrar bir tane daha doluyoruz. Yani düz almıyoruz. İlmeğimizi şişimizin tepesine dolar gibi alıyoruz ilmeklerimizi. İlmeğimizin içerisine giriyoruz. Şişimize dolayıp, yani haroşa tekniğini bilenler haroşa tekniği yapar gibi alacağız ilmeğimizi. Bir tane şişimizin tepesine doluyoruz. İlmeğimizin içerisine giriyoruz. İlmeğimizi dolayarak alıyoruz. Şu şekilde bir tane ilmeğimizi doluyoruz. Şişimizin içerisine giriyoruz. İlmeğimizi dolayarak alıp çıkartıyoruz. Şişimize bir tane doluyoruz. İlmeğimizin içerisine girip bir tane de ilmeğimizin içerisinden dolayıp çıkartıyoruz. Bir tane doluyoruz. İlmeğimizin içerisine girip bir tane daha dolayıp çıkartıyoruz. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi bir tane dolayıp bir tane de ilmeğimizin içerisine girip örmeye devam ediyoruz.
Bu şekilde sıra sonuna kadar geliyoruz. Ta ki bir ilmek kalana kadar. Bir ilmek kaldığı zaman da tekrar şişimizin tepesine doluyoruz ve son ilmeğimizi de şişimizin tepesine dolayarak alıyoruz ve ikinci sıramıza geçiyoruz. İlk kurduğumuz şişe ilmek attığımız sırayı saymazsak örgümüz iki sıradan oluşuyor. Şimdi örgümüzün ikinci sırasını örüyoruz. Tekrar birinci ilmeğimizi şişimize dolayarak alıyoruz ve direkt karşımıza şişimize doladığımız ilmek ve yanındaki ilmeğimiz geliyor. İki ilmeği bir kere de alacağız ama tekrar araya bir tane daha şişimize dolayıp devam edeceğiz. Şişimize bir tane doluyoruz. İki ilmeğimizi birlikte alıyoruz. Şişimize bir tane doluyoruz. İki tane ilmeğimizi birlikte alıyoruz. Yani örgümüzü ne çoğaltıyoruz ne azaltıyoruz. Örgümüz sadece aynı şekilde devam ediyor. İlmeğimizi bir tane doluyoruz. İki ilmeğimizi birlikte alıyoruz. Her araya bir tane doluyoruz. Bir önceki sırada doladığımız ilmekle ve yanındaki sıradaki gelen ilmekle birlikte iki ilmeğimizi birlikte alıyoruz. İki ilmeğimizi birlikte alıyoruz. Araya bir ilmek doluyoruz. Sıradaki gelen doladığımız ve bir yanındaki ilmeğimizi ikisini birlikte alıyoruz. Şişimizi kesinlikle düz bir şekilde girip de almıyoruz. İlmeklerimizi bile şişimize ters çevirerek doluyoruz. Sıradaki gelen ilmeğimize, ilmeğimizin içerisine girdiğimiz zaman, şu şekilde. Şişimizi şu şekilde çevirerek ilmeğimizin içerisinden çıkıyoruz. Tekrar ilmeğimizi doluyoruz şişimize ve sıradaki gelen iki ilmeğimizi birlikte alıyoruz. Tekrar şişimizin tepesine doluyoruz. İki ilmeğimizi birlikte alıyoruz. Her aradaki boşlukta şişimize kesinlikle ve kesinlikle örgümüzü her boşlukta şişimize dolamayı kesinlikle unutmuyoruz. Her boşlukta şişimizin tepesine bir tane ilmek doluyoruz. Sıradaki iki ilmeğimizi birlikte alıyoruz. Araya bir ilmek doluyoruz. Sıradaki iki ilmeğimizi düz girmiyoruz. Düz bir şekilde almıyoruz. Şişimizin tepesine dolayarak ilmeğimizin içerisinden çıkıyoruz.
Araya bir tane doluyoruz. Sıradaki gelen bir önceki sırada aldığımız ilmeğimizle beraber ikisini birlikte şişimizin tepesine dolayarak çıkıyoruz. Tekrar doluyoruz. İki ilmeğimizin içerisine giriyoruz ve bir seferde çıkıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde örgümüzü devam ediyoruz. Örneğimizin ilk iki sırasını bitirmiş oluyoruz. Şimdi ipimiz aynı şekilde koparmadan diğer ince simli ipimizi örneğimize bağlıyoruz. İlk ilmeğimizi çok az genişletiyoruz ve ipimizi oraya takıyoruz. İpimizi taktık. İlmeğimizi tekrar sıkılaştırıyoruz ve artık ince ipimizle devam ediyoruz. Örneğimizin iki sırasını Alize Superlana Maxi, iki sırasında Alize Angora Gold simli ile örüyoruz. İki sıra bir ipimizi kullanıyoruz, iki sıra bir ipimizi kullanıyoruz. Şimdi simli ipimize geçiyoruz ve aynı şekilde örmeye devam ediyoruz. İlk ilmeğimizi dolayarak alıyoruz ve şuradaki ilmeğimizi sıkıntı olmasın diye hafif sıkılaştırıyoruz. Aynı şekilde şişimizin tepesine doluyoruz ve bir önceki sırada doladığımız ipimizle birlikte iki ilmeğimizi birlikte alıyoruz. Araya bir ilmek daha doluyoruz. Sıradaki gelen bir önceki sıradaki doladığımız ilmeğimizle beraber diğer ilmeğimizi ikisini bir kere de alıyoruz ve araya bir ilmek daha doluyoruz. Kesinlikle örgümüzü sıkacağız diye uğraşmayalım. Ne kadar elinizi serbest bırakırsanız o kadar iyi. Çünkü örgümüz o zaman kasmayacaktır. Hani siz elinizi ne kadar serbest bırakabilirseniz o kadar iyi. Tekrar şişimizin tepesine doluyoruz ve sıradaki gelen iki ilmeğimizi bir kere de alıyoruz. Zaten hemen 3 tanesini ördükten sonra, 3-5 ilmeği ördükten sonra modelimizin ortaya çıktığını hemen göreceksiniz. Tekrar şişimizin tepesine doluyoruz. 2 ilmeğimizi birlikte alıyoruz. Tekrar şişimizin tepesine doluyoruz. Bir önceki sırada doladığımız iki ilmeğimizle birlikte alıyoruz ve şişimizden çıkarıyoruz. Şu şekilde.
Şişimizin tepesine bir ilmek alıyoruz. Bir önceki sırada doladığımız ilmekle beraber ve onun yanındaki iki ilmeği birlikte alıyoruz. Yani örgümüzü ne küçültüyoruz ne büyütüyoruz. Örgümüzü bir kesiyoruz, bir çoğaltıyoruz. Bir kesiyoruz, bir çoğaltıyoruz. Şişimizin tepesine bir ilmek doluyoruz. Sıradaki gelen iki ilmeğimizi bir kere de alıyoruz. Kesinlikle simli ipimize geçtiğimiz zaman örgümüzü ne kadar serbest bırakabilirsek, ne kadar serbest örersek o kadar iyi. Çünkü örgümüzün kasmaması için hani şişimizde ne kadar rahat hareket ederse o kadar iyi. Bu yüzden örgümüzde daha kalın şişler kullanıyoruz ki örgümüz daha güzel olsun. Örneğimize devam ediyoruz. Şişimizin tepesine bir ilmek doluyoruz. Sıradaki gelen iki ilmeğimizi şişimizin tepesine ilmeğimizi ters alarak çıkıyoruz. Şişimize bir ilmek doluyoruz. Sıradaki gelen iki ilmeğimizi, sıradaki gelen iki ilmeğimiz bir önceki sırada doladığımız ilmeğimiz. İkisine birlikte giriyoruz ve tek seferde şişimizin tepesine dolayarak alıyoruz. Şişimizin tepesine ilmeğimizi dolayarak alıyoruz ve çok serbest bir şekilde şişimizden çıkarıyoruz. Yani elimizi sıkmıyoruz. Örgümüzü kesinlikle sıkmıyoruz. Şişimizin tepesine bir ilmek daha alıyoruz ve sıradaki gelen iki ilmeğimizi birlikte alıyoruz ve sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Simli sıramızda olan birinci sıramızı ördük ve şimdi ikinci sıramızdayız. Her ipimizle iki sıra örüyoruz örgümüzü ve şimdi simli ipimizle olan ikinci sıramıza geçiyoruz. Birinci ilmeğimizi dolayarak aynı şekilde dolayarak alıyoruz ve şişimizin tepesine bir ilmek doluyoruz ve iki ilmeğimizi birlikte alıyoruz. Ne kadar rahat bırakırsanız o kadar iyi. Şişimizin tepesine bir ilmek doluyoruz ve sıradaki gelen iki ilmeğimizi birlikte örüyoruz. Sizin için ince ip olduğu için, şişimiz de biraz kalın olduğu için birazcık zor olabilir, zorlanabilirsiniz. Ama birkaç sıra ördükten sonra alışacaksınız ve çok rahat edeceksiniz. O yüzden birkaç sıra örmeye devam edin. Örgümüzden sıkılmayacaksınız. Örgümüzü örmeye devam ediyoruz. Şişimizin tepesine bir ilmek doluyoruz ve iki ilmeğimizi birlikte alıyoruz. Dediğim gibi ipimizi kesinlikle parmağımızla kasmıyoruz. İpimizi ne kadar rahat bırakırsak o kadar iyi. İlmeğimizi şişimizin tepesine bir ilmek atıyoruz ve sıradaki gelen iki ilmeğimizi şişimizin tepesine dolayarak ikisini birlikte alıyoruz.
Örgümüzü şu şekilde göstereyim. Şimdi örgümüzün iki tane kalın ipimizle ördük. İki tane de ince ipimizle ördük. İki sıra iki sıra bu şekilde yukarıya doğru devam edeceğiz. Şişimizin tepesine bir ilmek doluyoruz ve iki ilmeğimizi birlikte şişimizin tepesine ilmeğimizi dolayarak ikisinin içinden çıkıyoruz. Şişimizin tepesine bir ilmek doluyoruz ve sıradaki iki ilmeğimizi şişimizin tepesine dolayarak çıkartıyoruz ve sıra sonuna kadar bu şekilde örüyoruz. Örneğimizin iki sırasında Angora Gold simli ipimize de ördük ve tekrar Alize Superlana Maxi yani kalın ipimize geçiyoruz. Aralarda geçişte kesinlikle ip koparmıyoruz. Simli ipimizi biraz önce bağladık. Sadece atlarken o iplerimizi arka tarafta bırakıyoruz. İplerimizi bir üst sıraya geçtiğimiz zaman, örerken iki sıra bitirdiğimiz zaman direkt alıp devam ediyoruz. Şimdi iki sırada Alize Superlana Maxi ipimize örüyoruz. İlk ilmeğimizi şişimizin içinden dolayıp çıkartıyoruz. Yani bu kenar ilmeğimiz. Şişimize bir ilmek doluyoruz ve sıradaki gelen iki ilmeğimizi, bakın bu sırada birazcık zorlanacaksınız. Çünkü ince ipimizi almakta zorlanabilirsiniz. İki ilmeğimizi birlikte alıyoruz. Arada şu şekilde olacak. Aralara kesinlikle ilmek dolamayı unutmuyoruz. İki ilmeğimizin içerisine giriyoruz ve iki ilmeğimizi birlikte alıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde aralara ilmek doluyoruz. İki ilmeğimizi birlikte almaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, biz Alize Superlana Maxi ile bir sıramızı daha ördük. Şimdi modelimiz iki sıradan oluşuyor. Modelimizin ikinci sırasına devam ediyoruz. Modelimiz iki sıradan oluşmaktaydı. İkinci sıramızı aynı şekilde devam ediyoruz. İlk ilmeğimizi boş almıyoruz kesinlikle. İlk ilmeğimizi şişimize dolayarak alıyoruz. Ve ilk ilmeğimizi dolayarak aldıktan sonra şişimizin tepesine bir ilmek alıyoruz. Şişimize bir ilmeğimizi dolayarak alıyoruz. Kesinlikle şu şekilde almıyoruz. Daha farklı bir görüntü ortaya çıkacak. İlmeğimizi tepesine dolayarak alıyoruz ve sıradaki gelen iki ilmeğimizi birlikte alıyoruz. Şişimizin tepesine bir ilmek doluyoruz ve sıradaki gelen iki ilmeğimizi dolayarak alıp şişimizin içerisinden çıkıyoruz. Şişimizin tepesine bir ilmek doluyoruz. Sıradaki gelen iki ilmeğimizi dolayarak alıyoruz. Bu şekilde maxi ipimizle ikinci sıramızda tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, Alize Superlana Maxi ile de iki sıramızı ördük. Şimdi iki sıra Alize Angora Gold Simli ile iki sıra Alize Superlana Maxi ile örgümüzü devam ediyoruz. İki sıra bir ipimizle örüyoruz, iki sıra bir ipimizle örüyoruz. Modelimiz iki sıradan oluşmakta. İkişer sırayla örüp geliyoruz. Siz de ideal boyutlarda bir gelin şalı örmek isterseniz 65, 67, 69 veya daha küçük bir örmek isterseniz 63, 61 ilmek atarak siz de bu boyutta bir gelin şalı örebilirsiniz. 3 tane Alize Superlana Maxi ipimiz bitene kadar şalımızı örüyoruz. 2 sıra bir ipimizi örüyoruz, 2 sıra bir ipimizi örüyoruz. Birazcık salaş tutuyoruz. Serbest bırakıyoruz örerken ve böyle salaş bir şekilde oluyor. En sonunda kenarlarını istediğimiz şekilde ben Alize Angora Gold simli ipimle süsledim. Siz de kenarlarına ister püskül yapabilirsiniz, isterseniz de aynı benim yaptığım şekilde tığlayarak Alize Angora Gold simliği kullanabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, ideal boyuttaki bir şalımızı örmek için Alize Superlana Maxi ipimizin 3 yumağı bitene kadar şalımızı örüyoruz. Şalımız üstümüze attığımız zaman şu boyutlarda kolumuzun üstünden sarkıyor. Şuradan isterseniz siz bir gül kondurarak veya bir çatal iğne yardımıyla buraya bağlayabilirsiniz. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Alize Superlana Maxi bulamazsanız veya Alize Superlana Maxi tercih etmek istemezseniz Ören Bayan Tango veya Tanje iplerimizi tercih edebilirsiniz. Siz de örgülerinizde kullanacağınız malzemelerinizi simisso.com internet sitemize gidip oradan temin edebilirsiniz. Simisso.com YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.